Merhaba, ben Mesut Topoğlu. Basketbol Gençler Ligi Kızlar Kategorisi maçlarını konuşmaya devam ediyoruz. Botaş Parke'den 69-47'lik skorla galip ayrıldı. Bu maç hakkındaki görüşleriniz nelerdir?
Her şey en baştan mı? Yani TKBL tecrübesiyle geldiğini biliyoruz Botaş'ın. Oradaki maç tecrübesi çok çok önemli. İşte Çankaya Üniversitesi'nde yeni başladığını biliyoruz maçlara. Zaten bir ilk molaya 17-2'lik Botaş üstünlüğüyle gidildi. Botaş burada 6 asist yaptı. Çok iyi bir maçı başlangıcı yaptı doğal olarak. Çankaya buralarda hücum etmekte çok çok zorlandı ve ilk periyot 27'ye 6'lık bir skor zaten hani maçı neredeyse bitiren bir yer oldu. Sonraki periyotta 16-16'lık eşitlik olsa bile hala bir 21 sayılık bir Botaş lehine bir üstünlük vardı. Tabii burada hani Zeyno'nun oyunu çok domine ettiğini söyleyebiliriz. Yanında Deniz'den skor bulunduğunu çok iyi bir maçı başlangıcı yaptı. İlk devrede zaten bir pot altında da bir rebound üstünlüğü de söz konusu 30'a 15. Maçın geri kalanında da zaten hani 3. periyotta bir 15-6'lık skor var. Yine burada artı 9 sayı eklediler farka. Son periyotta da rölantiyi alıp oyuncularını oynatıp maçı 69-47'lik skorla kazandılar. Yine hani maçın istatistiklerine baktığımızda, maçı izlediğimizde de isabet oranlarında yine doğal olarak bir sıkıntı görebiliyoruz. Yani oralarda şey yapabiliyoruz ama tabii sadece bunu antrenmansızlık, maçsızlığa bağlayamayız. Dediğim gibi hani bunu son günde bir ufak bir değerlendirme yapınca konuşacağız. Reboundlarda üstünlüğü var, 16 rebound daha fazla almış Botaş. Asistlerde bir 9 asist daha fazla yapmış. Botaş maçı 23 asistle bitirdi. Bu top kayıpları yine yani olması gerekenin çok çok üstünde iki takım adına da ama bunlar doğaldır diyoruz tekrar. 32 top biliyoruz. Çankaya 26 top kaybı Botaş'ta var. Zeyno Işıl bence maçın oyuncusu. Maçı 19 sayı, 5 rebound, 8 asist, 8 asistle bitirdi. Deniz 10 sayı, 4 rebound, 3 asistle eşlik etti. Aylin 15 sayı, 6 reboundla, Burcu da 14 sayı, 11 rebound, 2 asistle eşlik etti. Çankaya Üniversitesi tarafında da Maria'nın 14 sayısı 3 reboundu var. Işıksu'nun 9 sayısı 4 reboundu var. Elif'in de 4 sayısı 6 reboundu var. Yani maçın yani özetleyecek olursak dediğimiz gibi hani Botaş gerçekten hani TKBL tarafında da ben takip ediyorum. Federasyon Kupası'ndan beri takip ediyorum. Sistemi olan, ne oynadığını bilen, her oyuncusunu kullanmaya çalışan, her oyuncusunu sisteme adapte etmeye çalışan bir takım. Koçun ismini şu an anımsayamadım. Hem onu tebrik ederim hem de
Hüseyin Hoca var Botaş'ın başında.
Hüseyin Hoca, onu tebrik ederim. Aynı zamanda da İlker'i de tebrik ederim. İyi bir altyapı oluşturdular. Dün de zaten bahsettik. Bugün de o fark oldu. Yarın Fenerbahçe ile bence Bir sınav maçı var. Ama tabii tekrar bunun üstüne vurgulamak lazım. Hani buraları aslında sınav gibi görmemek lazım. Maç kazandı, kaybetti gibi görmemek lazım. Çünkü aslında riskli, sakatlık adına çok riskli. Kazanıp kaybetmemek çok önemli olmamalı. Önemli olan oyuncuların saha içerisinde kalıp oyunu oynayabilmeleri. Çok ekstra fiziksel şeylerden kendilerini koruyarak koçların da yardımıyla gitmeleri. Yani ben sınav dedim ama onu şey olarak söyledim. İyi bir maç olacaktır yarın diye düşünüyorum. Fenerbahçe Botaş maçı. Artık günün de son maç herhalde yani yarın geldiğinde o maçı da konuşuruz.
Evet, ben ufak bir not eklemek istiyorum. Benim gözüme çarpan bir notu bu maçla ilgili. Bu maçta Aylin kendisine 8 faul yapıldı.
Evet.
Çizgiden 15'te 11 isabet buldu. Bu da dikkat çekici bir detaydı maç adına.
Serbest atışları söylüyorsun sanırım. Yani bu turnuvanın genelinde de sıkıntı, TKBL'de de sıkıntı.
Evet.
Bunun hani şeyle çok birazcık hani antrenmansızlıkla falan alakası yok. İsabetli, bu serbest atış yani bu serbest atış ben antrenörlüğüm faal olarak geçen sene kadar yapıyordum, hala da antrenörüm. Oyuncularımda en çok sinirlendiğim şeylerden biri de bu serbest atış isabet oranıdır. Kötüyse gerçekten buna şey yaparım. Çünkü sonuçta Amerikalılar buna beleş atış diyorlar. Potayla baş başasınız ve bunu hani mekaniğinizi doğru düzgün kullanıp ritüelinizi hazırlayıp bunu isabetli atmalısınız. Bu dahiline, bu not dahilinde de 15-11 fena bir yüzde değil. Tebrik ederim. Ama yüzdeli faul atmak hakikaten çok çok önemli diye düşünüyorum. Ama genelde böyle bir problem var. TKB'de de bu sorun var. Serbest atışlar. Yani 3 sayı belki tamam zamana ihtiyaç var şey ama serbest atış yani bunu biraz isabetli atmak lazım. Aynı tebrik ederim.
Evet, günün ikinci maçı hocam. ÇBK Mersin Yenişehir Belediyesi Emlak Konut. Emlak Konut da günün 2'de 2, yani daha doğrusu 2'de 2 ile kayıpsız geçen takımlardan 83-55 galip ayrıldı. Bu maç hakkındaki görüşleriniz.
Şimdi çok hani aradaki 28 sayılık farka bakıp da çok ezici bir maç olduğunu düşünmemek lazım. Maçı izleyenler bunu bilecektir. Yani Mersin, Çukurova Mersin çok 3 periyot çok ciddi bir mücadele verdi. Gerçekten hani Emlak Konut oyununa ters yerlerde sıkıştırdığı yerler oldu. Çok doğru şeyleri de kullandığı yerler oldu. Zaten maç başlangıçları çok istekliydi. Orada Emlak Konut Sinem'in alt sayısı, Feray'ın sayısını buldu. İlk 5 dakikada 7-8 Emlak Konut oraya geçti. Çukurova Mersin çok düzensiz 3 periyot çok ciddi bir mücadele verdi. İşte yine Sinem'in alt sayısı, Eda'nın sayısı, aynı zamanda Sinem'in 4 reboundu biraz toparladı. İlk molaya 13-7, ilk molaya Çukurova 13-7 Emlak üstünlüğüyle girdi. Fakat burada hani maçı izlerken dikkatlerini çekmiştir o şeyin. Emlak Konut'taki geri koşullarda ister istemez şu soruyu ben kendi kendime sordum. Koşamamak mı, koşmamak mı? Çünkü bazı yerlerde evet hazırlanamadan gelindi buraya çok şey olmadı ama bazı yerlerde sanki oyuncular koşmadı ki hani şey oldu. Hani orada ekstra şey belki de zorlamamak doğrusuydu, onu bilmiyorum ama hani biraz antrenör gözüyle bakınca orada biraz sanki hani Mersin'de o koşulları görüp de öbür tarafta görmeyince bir soru işareti oldu. Mola sonrası zaten 6-0 Çukurova serisi geldi orada. Çukurova müdafasını sertleştirmeye çalıştı. İşte oralarda kaptığı toplarla hızlı hücuma gitmeye başladı. İkinci periyotta 8-0 Emlak serisiyle girildi. 7-50'de bir mola alındı. 24-13 Emlak üstünlüğü vardı. Orada devrede 40-26 skorla girildi. Fakat burada dikkat çekici bir nokta, hani bu periyot, bu devrede Emlak Konut'un yaptığı 14 top kaybı. Yani burada çok şey, burada biraz Çukurova savunmasının etkisi olduğunu düşünüyorum. Top kayıplarına zorladıklarını düşünüyorum. Önemli. Devrede Eda'nın 10 sayısı çok kritikti fakat burada dikkat çekici bir şey var. Feray'ın 11 sayı 17 rebound 3 asist performansı devrede geçmesi çok çok önemli. Yani sonuç olarak bir periyot uzatmadan söyleyeyim. Çukurova'nın 3 periyot çok gerçekten iyi oynadı. Mücadele ettiği tam böyle Halil Demirbay'in takımı gibiler. Yani topa karşı çok sertlerdi. Oynadığı bir şey. Emlak Konut'unda son periyotta kendini çok rahatlattı. 28 skoru çok rahatlattı bir yer oldu. Üçüncü periyotta 21-22 skor var. Diğer ekstra hani o bilgilere girersek 20 rebound Emlak'ın doğal olarak bir farkı var. Çünkü uzun oyuncusu vesairesi size'lar çok uymuyor iki takım arasında. Fast break sayılarında Çukurova'nın üstünlüğü var. 28 sayı bulmuşlar oradan. 16 sayı Emlak Konut bulmuş. İyi mücadele etti Mersin. İlerisi için hani biraz takviyeyle belki ana altyapılarına ve Halil Hoca'yla çalışmayla beraber daha farklı yere gelirler diye düşünüyorum.
Evet. Günün üçüncü maçı ise Beşiktaş Hatay maçıydı. Maçın son dakikaları çok heyecanlı geçti ve Beşiktaş fark eden 65-64 galip ayrıldı.
Şöyle, yine maç hani ilk molaya Beşiktaş'ın molasıyla birlikte 8-4 Hatay üstünlüğe girdi. Hatay maça yine kendi ritmiyle, hani ön alanda baskı, hücumda tempo, işte geçiş hücumları, topu baskı vesaireyle başladı. Biz buradaki 8 sayının 6 sayısı birden gelmişti. Burada hücum tercihlerinde Beşiktaş acaba hani pick and roll tercih ederek doğru mu yapıyor, yapmıyor mu diye kendi kendime orada sordum. Belki penetre edip daha doğru alan paylaşımıyla olabilirdi burası, geçilebilir diye düşünüyorum ama Beşiktaş bu periyotta ikinci molasını da kullanmayı tercih etti. İlk periyotta 15-16 geçildi.
Beşiktaş ikinci periyodu ön alanda baskıyla başladı. Burada hemen nispeten de daha da iyi bir savunma yaptı orada. Burada Hatay'ın seti set kaldığı hücumlarda dün de bunu konuşmuştuk. Biraz oralarda sıkıntı yaşadığını, yerleşmelerde, spacinglerde sıkıntı yaşadığını konuşmuştuk. İkinci periyot biraz bunu gördük. Hücum edemeyince de Hatay'ın enerjisinin birazcık düştüğünü gördük. Orada çünkü savunmada o topları kapamayınca. Devreyi 34-28 Beşiktaş önde götürdü. Ceyda'nın 8 sayısı, Gökçe'nin 7 sayısıyla geçildi. Diğer tarafta da Hatay tarafında da Simge'nin 10 sayısı ve İde'nin 6 sayısıyla geçildi. Son periyoda gelelim. Hani orada konuşurken.
Evet, aslında ben de size onu söyleyecektim.
Evet.
Beşiktaş ilk 3 çeyrekteki yaptığı farkın meyvesini son çeyrekte gördü.
Evet, son çeyrekte Beşiktaş 15 sayıya kadar farkı çıkardı. Fakat bunun sonrasında fark 13 sayıyken 59-46 iken bir mola aldı Hatay ve Hatay orada ön alanda baskısıyla, oradaki mücadelesiyle 9-0'lık seri yakaladı.
Son çeyrekte gördü.
59-55'e getirdi skoru. Ondan sonra maçı getirdiler. Serbest atışlar vesaireler kullanıldı. Fakat son o kenar oyununda topu oyuna sokamadıkları için çıkartamadılar ve maçın sonunda da Beşiktaş'ın galibiyetiyle bitti. Ama tekrar ben bir noktaya dikkat çekmek istiyorum. Daha hazır takım olduğu için bu konuda yorum yapabiliyoruz. Yani Beşiktaş için diyoruz yani pick and roll doğru tercih mi acaba daha mı başka bir şey olsa diyoruz ama bunun koç bunu zaman içerisinde kendi karar verecektir zaten. Orada temposunu bulamadığında, ön alanda baskısı, o savunmada istediği şey olmayınca ve geçiş oyununu bulamadığında Hatay'da bir enerji düşüyor. O set set hücumlarla ilgili bence hani naçizane fikrim oturup biraz çalışılması gerekebilir. Çünkü oralar olmadığı zaman set hücumları da daha net oynar hale gelmek lazım diye düşünüyorum. Beşiktaş'ı galibiyet için tebrik edelim. Esra Koç'u da ilk galibiyetinden dolayı ekstra bir tebrik edelim.
Evet, Esra Koç'a da tebrikler ilk galibiyetinden dolayı. Günün dördüncü maçı Kayseri İstanbul Üniversitesi maçı. Kayseri Bellona Kayseri İstanbul Üniversitesi maçı.
Evet.
İstanbul Üniversitesi 69-42 kazandı. Bu maç hakkında neler söylersiniz?
Ha, burayı da çok kısa geçeyim. Hani çok maçı ilk izlemeye başladığımdan itibaren çok kaotik bir oyun vardı ve gerçekten izlerken çok yoruldum maçı. Çok böyle temposu çok yüksek, hani sürekli oyuncu değişiyor, bunlar taktik vesaire. Ama çok kaotik bir maçtı. Takip etmekte hakikaten çok bazen zorlandık. Ama üniversite, İstanbul Üniversitesi 20'ye 4'lük son periyottaki skoruyla, daha doğrusu ikinci devredeki oyunuyla, ikinci devrede çünkü 40-17'lik skor var orada. Bu maçı kazanmasını bildi. Esra Hoca'nın önemli bir performansı var.
17 sayı, 3 rebound, 2 asist, 5 top çalmayı oynadı. Bence çok önemliydi orası. Ayşenaz Kurtul'un 10 sayısı, 12 reboundu var. Double double orada çok X faktör bir performans sergiledi. Yine Zeynep Kılıç'ın 13 sayı, 4 rebound, 3 asist, 6 top çalması var. Üniversite ikinci devredeki oyunuyla maçı kazandı. Dünkü Emlak maçında da ikinci devrede daha net bir oyun oynamışlardı. Üniversiteyi tebrik edelim. Turnuvanın devamında da başarılar diliyorum iki takıma.
Günün son maçında ve 2'de 2 yapan 3 ekipten biri olan Fenerbahçe Galatasaray karşısına çıktı ve karşılaşmadan 55-49 üstün ayrıldı. Bu maç hakkında neler söylersiniz?
Valla derbi maçı bir tarafta A takım kadrosunda antrenman yapıp oralarda maça çıkan 3 oyuncusu olan Galatasaray, bir tarafta TKB'de ciddi bir tecrübe edinmiş iki oyuncusuyla gelen Fenerbahçe takımı var.
Günün son maçında
Ayşe ve Banu'nun üzerine iki oyunlar, işte Banu'nun postlarında hani topu oraya indirme amacı var. Galatasaray'ın çembere giderek yaptığı ofensler var. Ve ilk periyotta 17-16'lık bir skorla geçiliyor. İkinci periyotta da işte Çağla'nın penetresi, İrem Ergin geçiş hücumuyla 4-0'lık Fenerbahçe serisi var. Fakat 5.31 kala Banu'nun 3 faulle kenara gelmesi orada biraz ister istemez Fenerbahçe'nin ofensini etkiledi. Galatasaray'ın 2.52 kala bir molası var. Mola sonrası işte Fenerbahçe presi var. Ama burada Galatasaray'ın Arife Can ve periyot devamında Arife Can ve Berna Şahin'le sayılarıyla bulduğunda 32-26 6 sayılık bir şeyle giriyor devreye. Bir diferansla giriyor devreye. Fenerbahçe 3. periyoda çok değişik başlıyor. Maçın sonunda bunu söyleyeceğim. Nispeten çok çok daha iyi savunma yaptılar. İlk 5 dakikada ilk 5 dakika ben buraya bu şekilde not aldım. İlk 5 dakikada Arife Can'ın bir 3 sayısı var. Onun dışında Fenerbahçe, Elif, Banu, İrem Erlik ve İrem Baş'tan ikişer sayı orada totalde 8 sayı buldular. Galatasaray'ın molası vesaire derken orada Galatasaray'ın bulduğu tek sayı Melisa'nın 20 saniye kala iki serbest atışından bir tanesi sokmasıyla oldu. Yani Fenerbahçe bu alanda çok iyi savunma yaptı diye düşünüyorum. Çok doğru savunma yaptı ve bağımsız orayı çok iyi idare ettiler diye düşünüyorum hücumda. Dördüncü periyotta benim dikkatimi çeken şeylerden biri yine Fenerbahçe burada iyi savunmaya devam etti. Bence orada sert savunma yaptılar. Burada Fenerbahçe farkı yanlış hatırlamıyorsam bir skora bakıyorum ama Alper'in tekniği 53-40 13 sayıya kadar çift haneye farkı çıkarttı. Fakat burada hani Arife serbest atış kullanırken Alper Koç'a çalınan bir teknik faul var. Ve buradan sonra Elif'in serbest atışları derken maç 54-49. Son bir şimdi iki tane nokta var. Skora bakıyorum ama tamam, setleriniz hazır olmayabilir, düzenleriniz hazır olmayabilir ama oyuncu bilgisi ve kenardan hamleyle belki doğru yerlere yerleştirip basit kısa oyunlar, oyuncular bunu çözebilirler. Galatasaray'ın hücumunda bu sorunu yaşadığını gördük. Evet, çok kaçırdılar ama seçilmiş şeyler, seçilmiş hücumlar bana çok şey gelmedi. Evet, set kastetmiyorum. Burada oyuncular seçebilir, koç yönlendirebilir vesaire. Hani burada biraz belki düşünülmesi gereken şey, çünkü bazen biz koçlar sahadaki oyuncunun oyun bilgisini de önemseriz. Oyun bilgisi çok önemlidir. Bazen oyuncular seçebilir. Burada oyuncuların çok iyi seçemediğini gördük. Bazı pas açıları olsun, sağ yayılma olsun veya basit şeyleri seçmek, pas seçtikleri yerler olsun, seçemediklerini gördük. Ki burada hani bunlar olmadığı için bir 20 top kaybı geldi totalde baktığınızda ve bunlar aslında çok çok iyi olmadığı için de işte 8 asistle bitirdi Galatasaray maçı ki Galatasaray'ın potansiyelinde daha fazla asist yapabilirler diye düşünüyorum. Fenerbahçe ile ilgili şunu söyleyeyim. TKBL'de oynayan oyuncuları da dahil olmak üzere Ömer Buharalı ve Alper Koç'u ekstradan tebrik ediyorum. Çünkü Federasyon Kupası'ndan sonra ligin ilk başlangıcı TKBL, Emlak Konut ve buradaki maçlar vesaire hepsine baktığımızda şöyle bir şey var. Bu takımın savunma kimliğini çok iyi oturtmuşlar oraya. Onu bir not olarak söylemem lazım. Çünkü takım periyotta veya maçın döneminde istediği sayıyı bulamasa da, kötü hücum etse de, şutlara girmese de veya hedeflediği sayıya ulaşamasa
sonra ligin ilk başlangıcı
TKBL ortak oluyor. İşte maçı her zaman yönlendirebiliyor. Orada bir savunma gerçekten çok çok önemli. Oyuncular da bunu kabullenmişler. İşin o tarafı çok önemli. Hücumla ilgili de tabii ki hani onların da maçsız kalan oyuncuları da oldu vesaire. Bunlar oturacaktır. Bu sistemlerin üstüne konuşmanın çok anlamı yok ama savunma kimliğini oturtmak çok önemlidir. Galatasaray'ın hücumuyla ilgili söylediğim şey sistem değil, kastettiğim şey sistem değil. Hiçbir setiniz olmasa bile bir şey, herhangi bir şey, bu düzen anlamında konuşmuyorum. Basit saha içi yerleşimlerle, basit sahadaki şeylerle, doğru pas açılarıyla atıyorum, doğru penetre tercihiyle vesaire bunları seçebilirsiniz. Bunları oyuncular da seçebilir. Bunu illa koç seçecek diye bir şey yok. Veya koçun yönlendirmesiyle oyuncular da bunu yapabilir. Orada onun sıkıntısını çekti. Bir dipnotta bir basketbol antrenörü olarak bunu çok değerli buluyorum. Tabii Arife çok önemli bir oyuncu. Bahsettik vesaire. Ama ben altyapılarda karşılaşmıştım. Elif İstanbul'da gerçekten çok görünmeyen çok fazla iş yaptı. Özellikle son periyotta bir birebir buldu, bir birebir oynadı, gidip onu bitirmeye çalıştı ve bitirdi. Burası çok çok önemliydi.
Banu'nun da faul problemine rağmen sahada kaldığı müddetçe gösterdiği performanslar çok istekliydi, çok şeydi. Fenerbahçe'de Banu'yu kullanmak istedi. Yine aynı şekilde Ayşe Yılmaz organizasyon kısmında bence yani istatistiğe çok vurulmasa da önemli iş yaptı. Fenerbahçe tarafında Banu 14 sayı 7 reboundla bitirdi. Çağla 10 sayı 6 rebound çok önemli. Bence Selen İren Başsan'ın yanlış hatırlamıyorsam 12 sayı 7 rebound 3 asist. Bu çok önemli katkı. Elif'in de 5 sayısı 7 reboundu ve 3 top çalması önemli. Galatasaray tarafında Arife ilk periyodu 0 sayıyla bitirmesine rağmen 15 sayı 3 reboundla iyi bir performans sergiledi. Simge 8 sayı 18 reboundla bitirdi. Melisa 5 sayı 9 reboundla bitirdi ama hani burada daha Melisa'dan daha fazla sayıda bulunabilirdi orada. Melisa orayı daha değerlendirebilirdi ama en iyi cevabı takımın kendisi biliyor. Ya fena bir maç, yani mücadele açısından evet güzel ama oyun açısından turnuvadaki her maç gibi öyle ekstra bir oyun olmadı. Ama Fenerbahçe nasıl kazandı? Fenerbahçe savunma alışkanlığıyla, TKBL'den gelen savunma alışkanlığıyla maçı kazandı. Alper Koç'u tebrik ediyorum. Bütün staff'ı tebrik ediyorum. Galatasaray staff'ında en iyi cevabı takımın kendisi biliyor.
Ve oyuncular hocam tebrik ederim. Güzel
Ya fena bir mücadeleci bir maç seyrettik. Güzel maç seyrettik.
Peki hocam, sizin görüşünüze göre bugün öne çıkan 5 isim maçlardan.
Ya şimdi son maçtan başlayayım işte. Fenerbahçe'de Banu'yu, evet faul problemi oldu, çok uzun süre alamadı ama kritik bir Banu eşleşmesi aşağıda ve Banu'nun 14 sayısı önemliydi ama burada X faktör olarak bence Senen İren Baş ve Çağla'nın performansları ben önemli olduğunu düşünüyorum. Orayı söyleyeyim hani Fenerbahçe Galatasaray maçı için. Üniversitede Esra Can Yosmaoğlu'nun zaten istatistik olarak da maçın genelinde de ben gayet iyi oynadığını düşünüyorum.
Beşiktaş Hatay maçı.
Beşiktaş'ta da Ceyda'nın performansı önemliydi diye düşünüyorum orada. Aynı şekilde Ayça'nın 13, Ceyda'nın 15 sayı 6 rebound 6 asisti var. İyi bir performans. Ayça'nın da 13 sayı 10 reboundu var. Orası önemli. Mersin maçında, Mersin Emlak Konut, Çukurova Emlak Konut maçında Feray'ın ciddi bir performansı var. Yani takımın iyi olmayan görüntüsünde 25 sayı 27 rebound. 3 asist 4 top çalmayla oynadı. Çok önemli bir.
Evet, 51 verimlilik gibi muazzam bir verimliliğe ulaştı.
Shane Larkin'i geçti herhalde. Verimlilik alanında. İnşallah çok çok daha iyi günlerini görürüz oyuncularımızın.
İnşallah.
Asya'nın 13 sayısı ve Selin'in 13 sayısı da Mersin tarafında dikkat çekmişti. Botaş tarafında da Zeyno Işıl 19 sayı 5 rebound 8 asistiyle de maçın öne çıkan oyuncusu oldu. Ama tabii biz buralarda tabii seçiyoruz, ediyoruz ama buralarda oyuncuların basketbol oynaması, saha içerisinde kalması çok çok daha önemli. İnşallah ilerleyen dönemlerde herkes performansını göstermeye devam eder. İstatistikte görünmek, istatistiki değerleri elde etmek çok önemli ama istatistiğe yansımayan takım katkıları da sizi oyuncu yapabilir. Buna dikkat etmek gerekiyor diye düşünüyorum. Oyuncularımızın da kulağında bir küpe olsun. Gelişim sadece 35-40 sayı atarak da olmuyor. Farklı şeyler yaparak da oluyor. Sayı atacağınız günler gelebilir ama bazı şeyler önemli. Oyuncularıma da onu söylerim. Bazen attığın şut girmez ama gidersin bir rebound çekersin, iyi bir savunma yaparsın, top çalarsın veya asist yaparsın. Daha faydalı olsun diye. Güzel istatistikleri olan, iyi oynayan oyuncuları, emek gösteren oyuncuları, herkesi bugün adına bütün gençlere tebrik ediyorum.
Teşekkürler. Dilerseniz yarının programına bakalım.
Bakalım.
Günün ilk karşılaşması Çankaya Üniversitesi Emlak Konut.
Yani
İkinci karşılaşma Bellona Kayseri, ÇBK Mersin Yenişehir Belediyesi. Üçüncü karşılaşma Galatasaray, Hatay Büyükşehir Belediye.
evet.
Dördüncü karşılaşma Beşiktaş İstanbul Üniversitesi ve günün son maçı Fenerbahçe Botaş.
Yani günün maçı olarak, hani tırnak içinde günün maçı olarak Fenerbahçe Botaş maçı duruyor. O maç keyifli maç olacaktır diye düşünüyorum. Onun dışında Beşiktaş Üniversite maçı değişik geçecektir. Göreceğiz ne olacağını. Diğer maçlar neydi? Bir kez daha söyler misiniz iki maç dışında?
Günün üçüncü ilk maçını tekrar hatırlatayım. Çankaya Üniversitesi Emlak Konut.
Yani burada tabii Emlak Konut'un nispeten daha hızlı oluşu, size'larının daha net oluşu Emlak Konut'u bir adım öne çıkartıyor. Ama dediğim gibi kazanmaktan ziyade sahada olmak önemli ama Emlak Konut bir adım önde.
Dedim, ikinci karşılaşma Kayseri Yenişehir, yani Çukurova.
Yani bir tempolu bir maç bekliyorum ama orada da <clears throat> Çukurova'yı biraz daha önde görüyorum.
Üçüncü karşılaşma Galatasaray Hatay Büyükşehir Belediyesi Denge Okulları.
Yani Galatasaray daha rahat, yani dış oyuncuları daha daha iyi. Hatay'ın temposuna cevap verebilecek bir takım. Çok ciddi bir rotasyonu var. Arife gibi, Melisa gibi, Simli gibi ve diğer oyuncuları gibi önemli oyuncuları var. Galatasaray'da kazanır diye düşünüyorum ben.
Bir diğer karşılaşma Beşiktaş İstanbul Üniversitesi son olarak.
Yani göreceğiz, yaşayacağız, göreceğiz o maçı. Kim kazanır o maça bir şey diyemiyorum ama yani o da değişik bir maç olacak. O maçın da temposu bir farklı olur. Ortada maç diyeyim ben ona. Orada da biraz %51 Beşiktaş belki.
Bugün için çok teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim.
Son olarak söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Yine Altyapı Basket ailesine sizlere teşekkür ederim söz hakkı verdiğiniz için. Bu zaman dilimi içerisinde mümkün olduğunca anlatmaya çalışıyoruz. Umarız faydalı oluyordur. Herkese izlediği için, sizlere de emek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum.
Bizleri de kırmadığınız için, bu yayına katıldığınız için çok teşekkür ederiz. Yarın görüşmek üzere. İyi akşamlar.